Birlikte
Evet.
öğretmen ve <laughs>
Evet. Öğrenci çekiyoruz. Evet.
okulu tekrar okuyacağız. Zaten, zaten
Evet. Sadece biz.
tamam hadi başlayalım.
Hadi <laughs> kankam bile sözünü bile bitiremedi. Evet çocuklar, bugün sayıları öğreneceğiz.
Hocam ben zaten sayıları biliyorum.
Ama yine de yapman zorunlu. Öyle.
Hocam isterseniz size bir tane program vereyim hemen.
Öğreneceğiz.
O kağıttan 1586 tane sayı yazıyor zaten.
Tamam. Yiğit, tahtaya kalkar mısın?
Tamam. Ne?
Bak sen problem yazıyorum, bunu yaz. Bunu şey yapacağım, çözeceğim.
E.
Yapıyorum. Hadi yazdım hadi. Hadi.
Lan bu niye gözükmüyor?
Dur. Görünmüyor. Görünmüyor. Ya görünmüyor. Arkadaşlar sorun oldu.
Ne yazıyordun kanka?
Kanka dur be. Görürsün şimdi. Ayrık ayrık yazıyorum. Görürsün diye. Yazıyorum, ayrık ayrık yazıyorum çünkü.
Tamam. Arkadaşlar bilmiyorum.
Tamam. Hadi artık ha, tamam.
Hemen çözeyim mi?
Çöz.
Bekle. Bekle hemen çözüyorum. 500 artı 500 eşittir. Bu eder.
Doğru. Oturabilirsin. Şimdi size bir problem yazdım, onu çözeceğiniz defterinize.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Lan benim oyun kesildi. Benim oyun gitti.
Biliyorsunuz. Arkadaşlar ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Yiğit, oturur musun yerine?
Ya yerimdeyim zaten.
Yerine oturur musun? Yerine...
Yerimdeyim zaten.
Kanka benim internet gitti. <laughs> Kanka ben heh.
Arkadaşlar
<laughs>
kanala abone olmayı unutmayın yoksa şamarı yersin. Şaka.
Evet arkadaşlar.
Ben öğretmen bile benim kanalımı biliyor. Sen hayırdır? Bekle.
Sen hayırdır?
Yerine otur Yiğit. Yerine otur.
Benim YouTube kanalımı bilemezsin. Benim YouTube kanalımı bilemezsin. Kızın hadi.
<laughs> Biraz troll olacak ama.
Hadi gel. Gel buraya tutuklusun.
Ye Yiğit, otur yerine.
Ya altı üstü bir şaka yaptık ya. Eşek şakası.
Yazıyorum problemi. Yazdım.
Dur.
Yiğit'in 3000 TL'si yok. 30.000 TL'si var.
Tamam, 30 bin ve 100 bin mi toplayacağım?
Yok, 100.000 değil. 100 milyon.
Ha. 100 100 nokta 100.30 bin.
Yok, bu 3000, bu da Yiğit yazıyor bu arada.
Yok, 100.30 milyon.
Tahtaya yaz.
Bekle.
Defterinizi çözün bunu.
Hemen.
Defterinizi. Çözün defterinizi.
Bekle hemen.
Ben de o sırada hesap makinesinden bakacağım. <laughs> Bakmak yok bu arada. Ben bakacağım sadece.
İşte.
Kanka o ne?
Kanka bekle, daha yapmadım.
Ben buldum.
Ben de.
Kanka hesap makinesinden baktın değil mi? Sonuç kaç?
Kanka 100 100.30 bin.
Hayır yanlış. Otur yerine.
Pardon. 100.30 milyon.
Hayır yanlış. Otur yerine.
Doğru kanka, yalan söyleme, doğru.
Hayır, hesap makinesinden baktım.
Arkadaşlar arkadaşlar bilmiyor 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 bilmiyor.
Haklı bu. 103 milyon. 103 milyon.
Bilmiyor bilmiyor.
Hayır, 103 milyon. Hesap makinesinden baktım. 103 milyon.
103 milyon olmuyor ki kardeş.
Hayır hayır, hesap makinesinden bak. 3000.
Ya senin o.
Yanlış yazdın. Otur yerine.
Aa, yine olsun.
Bir tane daha yazıyorum.
Kanka. Kanka 2 dakika bekle. Kanka bekle.
Bir de yazsın.
Evet arkadaşlar, 2 dakikalık bir videonuzu keseceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen geri gidiyoruz. Ay pardon. Hemen geri gidiyoruz ve öğretmenimizden kaçtığım için öğretmen beni dövebilir. Hemen disiplin.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar geliyor.
Sen bekle bekle bekle.
Arkadaşlar geliyor, beni dövecek galiba.
<laughs> Haydi bakalım. Şimdi geliyor.
Ben yok alayım.
Ne lan bu?
Lavabodayım, girme.
Lava bu. <laughs> Ay.
Arkadaşlar bir kovalamacanın sonucunda.
No.
Tamam bir daha yapmayacağım.
Bak trafik oldu lan.
Tamam.
Otur yerine.
Evet, evet öğrenci.
Otur. Otur, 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 otur.
Şimdi bir dur lan.
Otur, otur yerine. Otur, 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 otur.
Kendimi vururum.
Otur, otur.
Yani sen de bir otur tamam ya otur. Kanka anne kanka ne yapıyorsun? Evet tamam ben de.
Bırak o telefonu. Bırak o telefonu. Telefonlar yasak.
Polis çağırdım. Polis çağırdım. Seni tutuklayacağım.
Yasak. Kafanı vurdum. Kanka bayılsana.
Takside.
O ne lan? Lan.
<laughs> Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Durdur lan bu videoyu, durdur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Şaka. Hepinize merhaba.
Kanka İngilizce yerine geçti. Durdur videoyu.
Arkadaşlar. Şimdi iki İngilizceye geçiyoruz ve 2 dakikalık bir hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer İngilizcedeyiz. Ve yanımda yaramaz hocam ve yanımda hoca var.
Evet. Hadi sıra sıra öğretmen olalım. Sıra sıra olalım. Sıra sıra.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıra sıra.
Yine başladık.
Sıra sıra olalım.
Şimdi sıra bende.
Kanka sen ol bu sefer.
Sonra...
Sen ol kanka. Ya bir git. Kanka sen ol öğretmen. İngilizce bir şey yaz.
Öğretmeni de kaçırıyorlar.
Aa, öğretmenim şimdi seni pasaklayacağım ya. Kanka! Kanka atlasana.
Kanka benim
Kanka polis yerine götürüyor. Kanka polis aradı. Ya polis aradı niye ettin kanka? Kanka gidiyor.
Kanka sıkıntı yok. Taksiyi çağırdım ona ezer.
Ay.
Benim beyinsiz olduğumu zannetme.
Kanka evet.
Anam çiğ levle eve gaynim mıtıkınım tun tun
Kanka okula kaç çabuk, videodayım.
Kanka beni kaçırdılar.
Kanka ben videodayım. Kanka ben videodayım.
Evet arkadaşlar biraz sorun yaşadık sonra geldik.
<laughs> Evet.
Bir beni kaçırdılar.
Evet, polis bizim. Polis bizim. Neyse. Sen öğretmensin. Ne yapacak bu hoca yine ya? Bıktım zaten şu hocadan.
Ya bu ne?
Allah Ekber, Allah Ekber.
Kanka bir türlü video çekemedik ha. Kanka polis geliyor.
Lan ne diyorsun oğlum?
Polis geliyor. Öğretmenim. Öğretmenim polis beni izliyor. Şurada polis beni izliyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Polis seni görür. Gel lan buraya. Öğretmen vs polis eşittir polis değil. Gel lan buraya. Gel lan gidiyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Polis polis dinlemiyorum. Hadi. Hadi. Hadi tutuklusun. Hadi. Tutuklusun. Gel buraya. Gel tutuklusun. Tutuklusun.
Kanka. Kanka sepet al.
Bak lan.
Sepet al. Sepeti. Sepet al. Sepet. Kanka sepet. Kucağına. Kanka. Kanka video kartını alıyorum. Polis bey.
Arkadaşlar ben bu sahneyi biraz keseceğim. Kusura bakmayın. Ben bunu bir söyleyeceğim ben şimdi buna.
Kanka ben şu anda videodayım ve kaydediyorum. Aha kanka öldü. <laughs> Öldü kanka.
Kanka, kanka iyi ki öldü yoksa söyleyecektim ona.
Aa, geliyor kanka.
Onun
<laughs> Kanka, kanka öleceksin öleceksin tamam.
beni öldürdü. Haydi görüşürüz.
Kanka videodayım bu arada.
Heh. Öğret.
Videoya kaydını al. Sensin öğretmen. Bir George. Bunu deftere mi yazdın öğretmen?
Hı.
O silahı indirir misiniz öğretmenim?
Yok ya. Bir daha gelirseler kafasına sıkmak için. Aha geldi.
Geliyor. Ay. Lan bana niye sıkıyorsun ben mi? Kanka bu Türk. Türk lan bu, Umut'muş adı. Umut lan bunun adı. Türk bu. Türkiye. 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 Kanka. Türkiye. Ah, ölüyor kanka. Kanka öğretmenim gidiyor. Ah! Kanka zıpla çabuk zıpla kanka.
Kanka adam uça uça kaçıyor.
Kanka, kanka gidiyor. Kanka VS atıyoruz.
Arkadaşlar bu ne oldu ya? Okul videosundan valla baskın videosuna çevirdik.
<laughs> Kanka ya kimse.
Arkadaşlarımız değil ha. Arkadaşlarımız da değil yani.
Evet değil, cidden değil. Bizim arkadaşımız değil. Umut değil, hiçbirini tanımıyor. Evet. Evet bokser. Kanka sana sıkıyor. Kanka sana sıkıyor. Sana sıkıyor kanka, öldün şimdi hadi. Kanka sana sıkıyor.
Kanka sana sıkıyor, niye buradasın? Türkiye vs ölüm. <laughs> Kanka İsrail mi? Ay ben bunu görmek istedim. İsrail.
Kanka bokun ismini yazma az önce.
Ay kanka sakın.
Şaka. Tamam. <laughs> Kanka bu video ne oldu?
Ay. Türkiye vs yazma.
Japonlar.
Kanka ben bu videoyu editleyeceğim. Hadi gidiyorum ben.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar yoksa ben şimdi bunları bir sinirleneceğim, bir söveceğim.
Yoksa kanka aranızda banko diye bir şey gelecek.
Şimdi polisi aramazsam yiğit değilim. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Ayaz'ı şimdi öldürüyoruz. Aa, ekrana like yazdım. Ama çok kötü çizdim. La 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 like.
Bu ne lan?
Ve bugünlük videomuz bu kadar. Sağdan soldan çıkan videolarımı izlemeyi unutmayın.